Bismillahirrahmanirrahim. Evet müminler, reklam öncesi, kısa bir ara öncesi arz ettik ki ulul emri halk seçemez, Allah'ın iradesindedir ve bu konuda Sire-i Halebiye'den ve Sire-i İbn Hişam'dan yaşanmış bir hadiseyi örnek verdik. Bakınız, diyoruz ki ulul emri halk seçemez. Neden? Kur'an'da vasiyet hükmü vardır. Vasiyet hükmü. Vasiyet fıtri bir kanundur. Yani insanın fıtratında olan bir kanun. Akli bir hükümdür. Şer'i bir hükümdür. Bir insan, bir efendim aile büyüğü, bir aile reisi üç aylığına, beş aylığına bir yere gittiği zaman önemli işlerini aile içerisinde birisine teslim eder. Ailenin sevk-ü idaresini birisine teslim eder. Aile efratlar, fertlerine der ki bunu dinleyin, ben yokken bunu dinleyin. Bir kabile lideri aynı şeyi yapar. Bugün dünyanın neresine giderseniz gidin, dünya normlarında, beşeri sistemlerde bile bir devlet başkanı bir yere gideceği zaman, bir meclis başkanı bir yere gideceği zaman vekaleten yerine birisini bırakır. Yerini boş bırakmaz. Bir devlet başkanı bir yere gideceği zaman efendim halka demez ki ben iki ay, bir ay sonra döneceğim. Bir aylığına siz kendi aranızda birisini seçin. Böyle bir şey dünyanın hiçbir sisteminde, hiçbir efendim coğrafyada, hiçbir devlette, ülkede böyle bir sistem yoktur. Bir aile reisi ölmeden önce vasiyet bırakır evlatları arasında. Nedir? Evlatlarım benden sonra birbirlerine düşmesinler diye. Vasiyet fıtridir, aklidir, şer'idir. Bakın Kur'an'a bakın, Bakara suresinde yüz sekseninci ayette Allahu Teala buyurur. Kutibe aleykum iza hazara ahadukum ahadekumul maut. Ölüm vakti gelip size çattığı zaman size emrolundu. Kutibe farz olundu. Size farz olundu, emrolundu. İntereke hayranıl vesiyye. Hayırlı bir vasiyet bırakmanız size emrolundu. Kimler için? Lil valideyn.
Lil valideyn vel akrabin. Valideyniniz için, akrabalarınız için, vel akrabine bil ma'ruf hakken alel muttaqin. Bu vasiyet takvalılara bir haktır, Allah'ın hakkıdır. Femen beddelehu ba'de ma semi'ehu. Bunu işittikten sonra, bu vasiyeti işittikten sonra onu değiştirenler, fe innema ismuhu alellezine yubeddilunehu. Onu değiştirenler, onun günahı onu değiştirenlerin, o vasiyeti değiştirenlerin üzerinedir. İnnallaha semi'un alim. Allah işitendir ve bilendir. Müminler bakınız. Allah Kur'an'da vasiyeti farz etmiş. Şer'i bir hükümdür. Akli bir kanundur. Fıtri bir kavramdır vasiyet. Velayet ve hilafet konusuna baktığımızda, bakın velayet ve hilafet konusuna baktığımızda özelde velayet, velayet İslam dininin ruhu olduğundan dolayı, bakın İslam bir bedene benzer, beden. Ruh olmadan beden ayakta duramaz. Velayet İslam dininin ruhu konumunda olduğundan dolayı İslam dininin en önemli konusu velayettir. Çünkü beden, İslam ruh ile, velayet ile ayakta kalacak. Bundan dolayı en önemli konu velayet konusudur. Velayetsiz bir İslam dini neye benzer biliyor musunuz? Velayetsiz bir din, doktorsuz bir hastaneye benzer. Biz hastane yapmışız. O hastaneye efendim teknolojik açıdan son model cihazları getirmişiz. Donanımlı efendim cihazları getirmişiz. Ama hastanemizde uzman doktor bulunamamakta, bulunmamakta. O cihazların, o hastanenin, o son donanımlı cihazlara sahip olan o hastanenin insanlığa bir faydası, o cihazların insanlara bir faydası olur mu? Olmaz. Neden? Çünkü doktor yok. Velayetsiz din o hastaneye benzer. Doktoru olmayan hastane. Velayetsiz din öğretmeni olmayan okula benzer. Okul yaptık çok güzel.
Öğrencileri de getirdik sıra sınıfta, oturttuk sandalyelerde, sıralarda ama sınıfta öğretmen yok. Velayetsiz din öğretmeni olmayan okula benzer. Müminler, başhekim hastanede, bir hastahanede başhekim izne ayrıldığı zaman veya başhekim vefat ettiği zaman, benim tabirimi mazur görün, başhekimin yerine baytalı oturtmazlar. Bakın, uzman doktoru getirip başhekimin yerine getirirler, geçirirler. Baytalı oturtmaz çünkü baytal insan doktoru değil. Baytalı getirip başhekimin yerine hastanede başhekim yapmazlar. Okul müdürü izne ayrıldığı zaman, okul müdürü öldüğü zaman okuldaki hademeyi getirip müdürün yerine oturtmazlar. Dünyanın her yerinde böyle bir sistem yok. Her yerindeki sistem bellidir bu konuda. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz'den sonra peygambere en çok benzeyenin peygamberin yerinde olması gerekiyor. Başhekime en çok benzeyenin başhekim olması gerekiyor. Başhekime benzeyen tabiptir, uzman tabip. Baytal değil. Okul müdürüne en fazla benzeyen, efendim, öğretmenlikte uzman olan, eğitimde uzman olan insandır, hademe değil. Ve Hazreti Ali aleyhisselama baktığımızda müminler, Allahu Azze ve Celle peygambere insanlar arasında en fazla benzeyenin Hazreti Ali aleyhisselam olduğunu bildiğinden dolayı Hazreti Ali aleyhisselam'ı peygamberin yerinde olması gerekliliğini bizlere Kur'an ayetlerinde ve Peygamber Efendimiz de sözlerinde, sünnetinde bunları açıklamıştır. Bakınız, ikinci derste inzar ayetinden söz ettim. İnzar, tebliğin yapıldığı ilk gün. Bakın, Risaletin açıklanacağı ilk gün. Şuara suresinin iki yüz on dördüncü ayeti ki nazil olmuştu ve enzir eşiretekel akrabin, yakın akrabalarını uyar. Risaletin açıklanacağı ilk gün Peygamber Efendimiz orada ne buyurdu? Buyurdu ki ente ahi ve vesiyyi ve halifeti. Ali, sen benim kardeşimsin, vasimsin ve halifemsin. Yine bakınız, Risaletin açıklanacağı gün Gayetul Meram, İbn-i Megazili Gayetul Meram adlı eserinin altı yüz on sekizinci sayfasında birinci hadiste şu sözü kaydetmiş. Peygamberimizin şu hadisini. Yine Nezm-i Durarus Simtayn sayfa yüz on dörtte Peygamberimizin şu hadisini nakletmiş. Risaletin açıklanacağı gün Peygamber Efendimiz buyurdu ki ya Ali, ey Ali, ente seyyidul muslimin, sen Müslümanların efendisisin. Gaidul gurril muhaccelin, yüzü aç, yüzü açık olanların, yüzü ak olanların başısın, liderisin. Ya'subul mu'minin, ya'subul mu'minlerin ya'subusun. Ya'sub nedir? Bakın ya'subul mu'minin. <clears throat> Ya'sub kraliçe arıya denir. Kraliçe arı kovanın ağzında bekler. Kovanın ağzında bekler. İşçi arılar çiçeklerden bar getirdiği zaman onların ağzını koklar. Eğer onların efendim ağzından acı otların kokusu gelir ise kraliçe arı onu içeri sokmaz. Kraliçe arının onu içeri sokmadığını, ya'subu efendim ya'subun onu içeri sokmadığını gören işçi arılar görevini yapmayan o işçi arıya saldırırlar. Onu yakalasalar öldürürler, yakalamasalar da onu kovandan uzaklaştırırlar. Hazreti Ali aleyhisselam Peygamber Efendimiz buyurur ki ya'subu din, dinin başıdır. Cennetin kapısında bekleyecek. Gelenlerin hangisinden velayet kokusu alır ise onları kovandan, kapıdan içeriye alacak. Ama velayet kokusu olmayanları o kapıdan uzaklaştıracak. Bakınız, ennehu seyyidul mu'minin. Peygamber Efendimiz buyuruyor. Ya'subul mu'minin. Ali müminlerin ya'subudur. Yine Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Miraç gecesi Allah bana Ali hakkında üç şeyi buyurdu. Bir, ennehu seyyidul müminin. Doğrusu o müminlerin efendisidir. İmamul muttakin, muttakilerin imamıdır. Gaidul gorril muhaccelin, yüzü ak olanların imamıdır, başıdır, lideridir. Bu peygamberimizin bu sözünü Nezm-i Durarus Sımtayn adlı eserin yüz on dördüncü sayfasında nakletmişler. Yine Hilyetul Evliya, Ebu Naim İsfahani'nin ya Naim İsfahani'nin Hilyetul Evliyası'nın cilt bir sayfa altmış yedide bu hadisi nakletmişler. Başka bir hadis arz edeyim. Bakın başka bir hadis. Peygamberimize en çok benzeyen Hazreti Ali aleyhisselam idi. Onun için Allah onu istemiştir peygamberden sonra peygamberin yerinde. En Cabir İbni Abdullah Ensari. Cabir İbni Abdullah Ensari diyor ki kuntu yevmen ma'an nebi. Bir gün ben peygamberle beraberdik fi bazı heytanil Medine. Medine'nin bir takım bahçelerinde yürüyorduk. Bağda, bahçede dolaşıyorduk. Ve yedu aleyhim fi yedih.
Peygamber Efendimiz diyor Hazreti Ali'nin elinden tutmuştu. Femerarna binahlin fesahan nahl. Bir hurma ağacının yanından geçerken o hurma ağacı seslendi. Haza Muhammed Seyyidul Enbiya. Bu Muhammed, bu Muhammed'dir. Enbiyanın efendisi Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Ve haza Aliyyun Seyyidul Evsiya. Bu da Ali'dir. Vasilerin efendisi Ali. Ve Ebul Eimme, Eimmetü Tahirin. Bu tahir olan, pak olan imamların babasıdır. Diyor hurma ağacı bu şekilde seslendi. Summe mererna binehlin. Sonra bir başka hurma ağacının yanından geçerken fesahan nehl, o ağaç da seslenmeye başladı. Hazal mehdiyyu ve hazal hadi. Hazal mehdiyyu ve hazal hadi. Bu hidayet olunandır, bu hidayet edendir, bu hidayet olunandır. Summa merarna bi nehlin. Sonra bir başka hurma ağacının yanından geçtik. Fesahan nahl. O hurma ağacı da seslendi. Haza Muhammedun Resulullah. Bu Allah'ın Resulü Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve aleyh. Ve haza Aliyyun Seyfullah. Bu da Allah'ın kılıcı Ali'dir. Bakınız bu hadis-i şerif Hemuyeni ki Zehebi'nin Mizanul İtidal ki ehli sünnette meşhurdur Mizanul İtidal ve yazarı Zehebi, Zehebi'nin üstadı Hemuyeni'nin Feraidus Sımtayn adlı eserinde altı yüz on dokuzuncu sayfada bu hadis naklolunmuş. Yine Nezm-i Durarus Sımtayn ki bunların hepsi ehli sünnet alimidir. Sayfa yüz yirmi dörtte naklolunmuş. Ve Peygamber Efendimiz buyuruyor ki ya me'şerel ensar. Ey ensar topluluğu, ela adillukum ela ma in temessektum bihi len tezillu ba'dehu ebeda. Sizlere kendisine itaat edeceğiniz takdirde, bakınız kendisine sarılacağınız takdirde hiçbir zaman delalete düşmeyeceğiniz bir şeyi söyleyeyim mi, göstereyim mi? Galü bela. Dediler evet ya Resulallah. Peygamber Efendimiz buyurdular ki haza Aliyyun, bu Ali'dir. Bakın bu Ali'dir. Fe ehibbuhu bihubbi.
Beni sevdiğiniz için onu da sevin. Benim sevgimden dolayı onu sevin. Ekrimuhu bi kerameti. Bana olan hürmetinizden dolayı ona hürmet edin. Fe inne Cebrail emareni billezi kultu. Cebrail bu söylediğimi size söylememi bana emretti. Cebrail Allah'ın söylemediği bir şeyi, Allah'ın istemediği bir şeyi peygamberimize söyler mi? Söylemez. Yani Allah istiyor ki bu Ali'ye itaat edin. Bu sizi hidayetten başka bir şeye götürmez. Buna itaat etmediğiniz takdirde delalete düşersiniz ve buna peygamberi sevdiğiniz için sevginiz olsun, peygambere saygınız olduğu için saygınız olsun. Bunu Allah böyle istemiştir. Ve bu rivayeti de Hamuyeni Gayetül Meram adlı kitabının altı yüz yirminci sayfasının on altıncı hadisinde nakletmiştir. Bakınız, Enes İbni Malik'in hadisi diye bilinen bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz Enes'e buyurdu ki ya Enes, evvelu men yedhulu aleyke min hazal bab. Bu kapıdan senin yanına gelecek olan ilk kişi Emirül Müminin. Emirül Müminindir. Bu kapıdan senin yanına gelecek olan birinci kişi Emirül Müminindir. Yani müminlerin emiridir. Seyyidül Muslimin, Müslümanların efendisidir. Gaydül Gırrül Muhaccelin, yüzü ak olanların imamıdır, lideridir, reisidir. Hatemul Vasiyyin, Hatemul Vasiyyindir. Kale Enes, kultu Allahümme ce'alhu reculen minel ensar ve ketemtuhu. Enes dedi ki, Peygamber bu sözü söyleyince ben içimden, kalbimden kendi kendime dedim ki Allah'ım bu kapıdan ilk girecek olan kişiyi ensardan takdir et. İlk girecek olan insan ensardan olsun. Çünkü Enes de ensardan idi. Ensardan olduğu için o kapıdan ilk girecek olanın, Peygamberimizin söylediği bu sıfatlara sahip olanın ensardan birisi olmasını arzuluyor doğal olarak. Diyor, İzca'a Aliyyun derken diyor Ali geldi. İzca'a Aliyyun derken Ali geldi. Fekale men haza ya Enes.
Fekale men haza ya Enes. Peygamber de buyurdu ki Ali o şey Enes o gelen kimdir? O gelen kimdir? Fekultu Aliyyun. Dedim ki gelen Ali'dir ya Resulallah. Fekame mustebşiren fe'atenekahu. Peygamber sevinçli bir şekilde ayağa kalktı. Fe'atenekahu. Sonra elini attı Ali'nin omuzlarına. Summa ceale yemsahu araka vecihihi bi vecihihi. Sonra yüzünün terini Ali'nin yüzüne sürmeye başladı. Yani yanak yanağa tokuşturdular. Yüzünün terini yemsahu araka vecihihi bi vecihihi. Yüzünün terini Ali'nin yüzüne efendim sürdü. Ve yemsahu araka Aliyyin bi vecihi. Ali'nin de yüzünün terini kendi yüzüne sürdü. Fekale Ali, Ali aleyhisselam dedi ya Resulallah, laqad ra'eytuke sana'ate şey'en ma sana'ate li min qabl. Ey Allah'ın Resulü, bugün bana öyle bir şey yaptın ki bugüne kadar bana böyle bir şey yapmamıştın. Bana bugün bu şekilde davranmanın, bu şekilde yapmanın sebebi nedir? Söylediği zaman kal, Peygamber Efendimiz buyurdu. Ve ma yemneuni ve ente tuaddi anni ve tusmi'uhum savti. Efendim sen beni bundan men etme. Yani bunu efendim e, garip karşılama. Sen benim adıma her şeyi yerine getirecek olansın ve tusmi'uhum savti, benim sözümü onlara ulaştıracak olansın. Ben neden böyle yapmayayım? Tubeyyunu lehum ma ahlafu fihi. Bakın tubeyyunu lehum ma ahlafu fihi. Benim geride bırakacağım şeyleri sen onlara beyan edecek olansın. Ba'di, benden sonra benim, bakın bu cümleyi bir daha arz ediyorum. Ma yemneuni. Neden böyle yapmayayım? Peygamber Efendimiz buyurur ki, Hazreti Ali sorduğunda Peygamberimiz buyurur, ma yemneuni. Neden böyle yapmayayım ey Ali? Ma e, ente tuaddi enni, sen ben benden sonra, çünkü cümlenin sonunda ba'di diyor, benden sonra benim adıma her şeyi yapacak olan sensin. Tusmi'uhum savti, benden sonra benim sözümü, sesimi onlara ulaştıracak olan sensin. Ve tubeyyune lehum ma ahlafu fihi ba'di, benden sonra benim geride bırakacaklarımı beyan edecek olan sensin. Aziz kardeşlerim, bakınız bu hadis Ebu Naim İsfahani'nin Hilyetul Evliyası'nın birinci cildinin altmış üçüncü sayfasında, Muhammed İbni Talha Şafii'nin Metalib-ü Suul adlı eserinin yirmi birinci sayfasında, Harazmi'nin Menakıb adlı eserinin elli birinci sayfasında, Hemuyeni Şafii'nin Feraidü's Simteyn adlı eserinin birinci cildinin yirmi yedinci babında, Kenci Şafii'nin efendim Kifay, Kifayetut Talip adlı eserinin doksan ikinci sayfasında, Yenabi'ül Mevedde Kunduzi Hanefi'nin üç yüz on üçüncü sayfasında, İbn Asakir'in tarihinde, efendim Tarihi İbn Asakir'in Emirül Müminin bölümünün doksan dokuzuncu sayfasında bu hadis naklolunmuş ve bu alimler, ehli sünnetin bu alimleri bu hadisi naklettikten sonra demişler haza hadisun hasenin alin. Bakın haza hadisun hasenun alin. Bu hadis, bu hadis hasan hadistir. Hasan yani güzel hadistir, alin ve yüce bir hadistir. Dolayısıyla nedir? Vasiyet kavramına göre Hazreti Ali aleyhisselam da bu sıfatlara sahip olduğuna göre Allah-u Azze ve Celle peygamberine yerine Hazreti Ali aleyhisselam'dan ve on bir evladından başkasını vasiyet etmemesini emretmiştir. Peygamber Efendimiz de ümmete başta Hazreti Ali aleyhisselamı ve sonrasında on bir evladını vasiyet etmiştir. Bir sonraki programda buluşuncaya dek hoşça kalın ve selamun aleyküm.